Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün THE Killer diye bir tane korku oyunu buldum. Onu oynayacağım. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. İyi seyirler. Ben bu yazılardan artık bıktım. Ben bu yazılardan artık bıktım, tamam mı? Adam akıllı bir yazı koymuyorlar, bir şey koymuyorlar. Bana böyle siyah ekranmış, oymuş, buymuş. Ben böyle siyah ekranı ben uğraşamam ki iki saat. Hele şükür bir açıl ya. Oyunun sesi bile ürkütücü vallahi. Açtık dolapta herhangi bir şey yok abisinin. Açtık. Burada da herhangi bir şey yok. Aç bağımsız dolabı. Burada da bir şey yok. Neymiş bu? Al bunu. Şu kartonların içinde de bir şey yoktur. Kapı büyük bir ihtimal kilitli. Büyük bir ihtimal. Ee, kilitli gibi geldi bana ve açamıyoruz. Görüyorsunuz. Bunu açıyoruz galiba. Ananı sikeyim. Lan abi bu ne bu ne? Abi ne kadar garip ya. Abi tamam mı? Bir çarpı koy, bir şey ver Allah aşkına, bu ne ya? Ben bu reklamlarla iki saat uğraşamam ki. Allah Allah. Ben, ben, ben herhangi ben bir şey yapmadım, tamam mı? Odada bir şey buluyorum, hemen karşıma çıkıyor. Bir dur la, bir dur la, bir gezek la. Bir öğrenek la oyunu, hemen çıkma la. Açamıyoruz herhangi bir şekilde. Herhangi bir şekilde açma açma yok. Ne kadar garip bir oyun. Oyunun içinden de herhangi bir şey çıkmıyor zaten. Al görüyorsunuz arkadaşlar bak. Ben buradan nasıl çıkayım şimdi bak. Herhangi bir şey yok. Tamam mı? Oyunun neresinden çıkacaksın? Burada bir şey yok. Bu neymiş? Dur la, bu neymiş? Anladım, tamam. Biz anahtarı bulamaya bulacakmışız, tamam. Açtık kanka. Oyun tamam mı? Oyun tamam mı? Oyun tam bir yani gereksiz bir oyun tarzında yani. Gereksiz bir oyun tarzında. Bana anahtar veriyor. Anahtarla kapıyı açıyorum. Kapıyı açtığım anda açar açmaz karşıma canavar çıkıyor. Bu ne abi ya böyle? Abi ne kadar dünyanın en gereksiz bir canavarı ya. E S P bundan daha iyi ya. Yeter be. Yakalama, bir dur la, bir sakin ol la. Dur la, bir dur la. Yakalama, gebertirim, yakalama. Yak ananı sikeyim. Kaç. Aç kapı, kapıyı aç kapıyı. Geldi amına kodumun terör örgütü. Gelme, gebertirim, gelme. Aha tam da geliyormuş var ya.
Yakalama oğlum. Ay canavara bak la. Ananı sikeyim ha. Abi nasıl arkasını dönüp beni yakaladı la? Abi nasıl arkasını dönüp beni yakaladı la? Arkandan izliyorum seni la. Tamam mı? Ben oyunu, ben bu oyunu hakkımı helal etmiyorum, tamam mı? Ben bu oyunu hakkımı helal etmiyorum. İkide bir de yakalayıp durma, geberteceğim artık ben bu oyunu. Aç şurayı, aç aç. Yakalayacağız birazdan bir piç bizi. Geldi. Geldi amına kodumun sığırı geldi. Geldi şerefsiz geldi. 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 Geldi, üst kata çık. Bu neymiş lan? Bura neymiş? Neymiş burası? Aa, yakalayacak. Az daha yakalayacak. Ananı avradını senin. Lan abi beni çıldırtacak bu oyun. Vallahi beni gerçekten yani ne bileyim yani çıldırtacak beni bu oyun. Bir daha dediğim gibi yani. Buraya kadar izleyen arkadaşlar canavara bir canavara bir küfür yazabilirim yorumlarda. Canavara bir küfür. Ya da küfür olmasın. Ee, sinirli bir emoji koyabilir mi? Yeter artık ya, bu ne la? Oğlum tuvalet, banyo işte. Ne kadar saçma bir oyun varsa artık. Oyun içine dıkmışlar abi, tamam mı? Oyunun içine dıkmışlar, ne var ne yok. Üst kata çıkmaya çalışıyorum, canavar çıkıyor. Oraya çıkmaya çalışıyorum, canavar çıkıyor. Bu ne ya? Adalet mi bu şimdi la? Geldi, geldi, geldi. Kodumun özürlüsü geldi. Geldi, saklan buraya. Ananı avradını senin. Ha, son bölüm. Son bölüm ha, son bölüm. Yazıklar olsun. Yazıklar olsun. Yazıklar olsun. Ben hakkımı helal melal etmiyorum. Ben hakkımı helal etmiyorum. Yazıklar olsun böyle oyununda taben. Olmuyor ya, olmayınca olmuyor. Ben ne yapayım yani? Olmayınca olmuyor. Ben ne yapayım artık? Olmuyor. Ben üst kata çıkmaya istiyorum. Canavar çıkıyor cak diye. İnsan bir harita koyar şuraya, adam akıllı bir şey koyar ya. Tekrar bir üst kata çık, ne varmış? Kitle. Kitleye kitle. Ananı avradını seni. No. Ben bu oyuna oy filan vermeyeceğim.
Aha geldi. Son bölümde bittik zaten, al. Al bak ne yapıyor bize burada? Bize burada, tamam mı? İttiriyor. Ne yaparsın yap diyor. Tamam mı? Ne yapıyor şimdi bu bize burada? Neyse arkadaşlar, dur bir saniye ya. Reklamına da sana da var ya. Artık yani ben hakkımı helal melal etmiyorum bu oyuna. Bu oyunu yapanları ben ta. Yazıklar olsun. Böyle oyunu ben. Neyse arkadaşlar, bu bu korku oyunu beğendiyseniz kanalıma abone olup like atarsanız çok mutlu olurum. Bu oyun dünyanın en saçma oyunlarından ikinci, üçüncü sırasına gelecek bu oyun. Arkadaşlar videomu beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın. Bu arada indirmek isteyenler için T Killer T yazarsanız Play Store'un ilk sitesinde, ilk sitesinde bulabilirsiniz. Hoşça kalın. Yarınki videoda görüşürüz. Bay bay.